Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Sasal'ın 100. bölümüne hoş geldiniz. En son Sinore'ye geldik ve kuşattık. 2 günlük erzakları varmış. Galiba şehrin tüm erzak stoğunu satın almak mantıklıydı. Bilmiyorum, görmek lazım. Şimdi de Jatu 6, kılıksız. Herkes mühendislikte puan kazanıyor. Ya ben de kazanıyorum. 37 olmuşum. Bununla birlikte izcilikte puan kazanan var. Kim geçti lan arkamdan? Hop. İnşallah şöyle çok sayıda bir orduyla gelmezler. Neticede şu an ordumdaki asker seviye ortalaması çok iyi değil. Ben şurayı alana kadar gelmeyiniz rica ediyorum. İstirham ediyorum. Ne oluyor? Tamam. Hayırlı olsun. Onun videosu beklesin. Şu kaleyi aldıktan sonra izleriz. Taktik çok güzel ya. Bir kayıt alalım. Ne olur ne olmaz. Ne oluyor? Kaçın 8 yaşında. Kaçın kimdi? Şimdi bu kısmen mühim bir durum. Kaçın benimkinler değil. Nus'unkinler mi? Evet. Nus'un büyük büyük kızı mı? Evet, büyük kızı. Evet. Şimdiki.
Kaçin iyi ailelerden gelen çocuklara eğitmen tutmanın adet olduğu yaşa geldi. Senin onu emanet etmeye karar verdiğin kişi, yani Lalası, şimdi Kaçin'in Lalası silah ustası mıydı? Vekilin miydi? Zanaatçı mıydı? Alim miydi? Avcı mıydı? Ozan mıydı? Alim idi. Alimden özellikle hekimliğe mi odaklandırmak istedim? Mühendisliğe mi? Liderliğe mi? Cazibeye mi? Vekile mi? Taktiğe mi? Ha, vekil diyor. Bununla birlikte mühendisliği merak etmiş. Peki mühendislik dersem? Ha, dur dur dur, geri gel. Ben sadece test ediyordum. Mühendislikle birlikte cazibe. Cazibe dersem vekil. Yok, ben vekil diyorum yine. Vekille birlikte mühendisliğini geliştiriyor. İyi. Hı, güzel. Devam ediyoruz. Duvarları tamamen kırmayı düşünmüyorum. Sadece mühendislik için alabileceğim puanı almayı planlıyorum. Şunu kırsınlar. Kırın şunu. Mancını, mancını. Heh. Bir kayıt al. Ve şimdi bende cirit var değil mi? Acaba ciritlerle mi girsem? Yoksa Y yok mu alsam?
Kaydet. Ciritlerle giriyorum ya, boşver. Ne olacaksa olsun. Şimdi doğrusu pek orada ayarlamak niyetim yok. Olduğu gibi saldırıyoruz. Hazır. Doğrusu bir iki tane mancınık atasım var ya. İşte bir müsaade et bakayım. Tamam, bir tane attın. Şimdi bir tane de maşallah. Aferin lan. İyi vurdun. Tamam, ben de aynı güzergahtan fırlatam. Toplayın. Hiçbir şey ayarlamaksızın fırlatacağım. Hazır mıyız? Gönder. Herhangi bir etkisi olmadı. Biraz düşürelim. Şunun mekanizmasını hala çözemedim ha. Şöyle olsun bakalım. Fırlat. Yani güzel vurdum da boşa attım. Yani kimsenin olmadığı bir yere attım. Hadi tekrar kurun. Bu sefer biraz sağa çevireceğim. Şu tahta platforma doğru. Galiba deneyelim hemen. Nereye gitti acaba hemen? Yok, ben beceremiyorum bu işi. Alın siz devam edin. Hayır. Yanlışlıkla E'ye bastım binebilmek için. Şu ana kadar birer kaybımız var. Yani bir ölü bir baygınımız var. Ölen Akıncı.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Ah, ben de gidiyorum aşağı. Ha, silahını değiştirmek için aşağı kadar iniverdim. Mızraklıydı az önce ya. Alo. Yok, biraz kafaları karışık. Kesinlikle kalkanlara ekstra hasar verir almam lazım. Gelin bakayım, yardım edin. Aa. Dur bakayım beni nereye götürecek bu kaçanlar. Bu tek el puan kazandırıyor değil mi böyle yapınca? Tamam. 33 tanesi firar etti. Bizden, benim birliğimden bir ölen var. O da kargıcıymış. 3 tane göçebe ölmüş. Kimin birliğinden? Kılıksızın birliğinden. Alten'in birliğinden bir elit imparatorluk katafraktı ölmüş. Bir tane kuzey atlısı ölmüş. 3 tane mızrakçı. 2 tane piyade ve 2 tane mızraklı piyade ölmüş. Göçebeler ölmemiş.
Jatu'nun birliğinden 6 kayıp var. Bir akıncı, bir göçebe, bir kabile savaşçısı, bir mızrakçı, iki tane de piyade. En çok Altan'ın birliğinden gitmiş 9 kişi. En az benim birliğimden ölmüş bir kişi. 19 kayıp böyle bir kuşatma için çok az bir sayı. Saldır. Kimlerle saldırıyorum? Kılıksız kendinden geçmiş bir de. Niye fiyanları aldım? Çünkü bunlar yaya okçular. K muhafızlarını alsam ellerinde şeylerle, neydi onun adı? Gönderili silahlarla burada hiçbir halt edemezler. Daha doğrusu hiç verimli iş başaramazlar. Şunun üstünden atlayabiliyor mu? Hayır. Hiç kimseyi de göremiyorum arkadaş. Heh, gördüm bir tanesini. Tamam. Şöyle yapacağız o zaman. Az önce enerjimi kaybettiğimden dolayı öyle gittiğini düşünmüştüm. Hı hı. Şu. Bu. Bu. Evet. Ay. Evet. Şimdi. Bir tane seviye atlamış benim askerlerimden. Güzel. Tutsakların hepsini alacağım. Zaten hemen şehre girebileceğim için sorun olmayacak. Hepsini satacağım. Evet. Nişancı yayı sancağı var. Kela. Daha az yakın dövüş hasarı. Daha yüksek menzilli hasarı.
Tamam. Bunun dışında şöyle bakıyorum. İşe yarar bir şey. Tamam. Burada da yok. Tamam. Bunlar zaten olmaz. Şöyle bir de değer açısından bakalım. En çok 162. Tamam, kalanı kalsın. Gerisi kalsın. Da. Şu sancağı atsam mı acaba? Herkeste sancak var. Aynen. Herkes sancaklı. Ya da dursun ya. Ne olur ne olmaz. Tamam. 11.695 tecrübe. Yakıp yık dersek. 562 refah kaybediliyor. 5 binanın seviyesi düşüyor. 30 sadakat kaybediyoruz. Eşraf %50 güç kaybediyormuş. Birlik morali 20 artıyormuş. Ordu 8000 altın kazanıyor. Ben 6000 altın kazanıyorum. Yerleşke sahibiyle ilişkisi, Rage ile ilişki eksi 30 düşüyormuş. Geç. Ben yakıp yıkmam hiç. Talan. Talan etmeyi de sevmiyorum. Ben merhamet göstereceğim. 192 refah kaybediliyor. Birlik morali 15 düşüyor. O kaybedilen refah da savaştan dolayı. Devam et. Şimdi yeni sahibi benim. Tamam, hep aynı sinematik. O kadar izlemeye gerek yok. Kaydet. Şimdi Han bölgesine git. Hepsini al ya. Tamam. Atletizmim 125 olmuş. Alınan taarruz hasarı %50. Forma %50 düşüyor. Formasyondaki askerlere taarruzdan %50 daha az hasar. Şimdi ben piyadelerin komutanlığını yapmıyorum. Şunu alayım. Çünkü çok ihtiyacım var o yeteneğe. Derdin ne? Dinliyorum.
Şimdi kaleye git. Garnizonu aç. 42 asker bırakmışlar. Çok güzel. Ben de doğrusu yanımdaki piyadelerin çoğunu bırakmayı düşünüyorum. 10 tane bundan bırak. Bunlar kalacak. Bunları vermem. 10 tane de Darkan bırak. Kaç oldu burası? 66 mı? Nasıl yapsak? 74. Yeterler ya. Kenti yönet. Şimdi hiç erzak yok mu? Yok. Ya da bak sıfırla. Önce ticari karın olduğu yere kadar sat. Ondan sonra kârsız satacağım. Tamam. Tamam. Hı hı.
Tamam. Bundan çok vermem. Zaten çok istemiyorlar da. Tamam. Bundan istediğiniz kadar alın. Ama ticari karda gözetmek durumundayım. Tamam. Et. 105'ten bir tane satıyorum. 102'ye tamam. Bir dakika ya. Böyle tek tek atınca şey oldum ben. Renk körlüğüm beni kötü kötü etti. 43'te 40, 30, 35, 36, 37, tam 36'ya düşürelim. Tamam. Hurma. Dur. Bir tane geri ver. Tamam. 24.000. Erzak karım. Bununla birlikte şu kâr eden diğer mallardan da kâr ettiği miktarı satalım. Sen şunu 5'e düşür ve 5'e sat. Ve tamam. Şuradan biraz geri al. Bir tane daha sat. Okey. Araç gereçler. Güzel. Başka var mı? Gümüş cevheri. Başka var mı? Sert kereste satam. Ticari kar elde etmek için. Ondan ticaret puanı elde etmeyi planlıyorum. Daha sonra kerestelerimi geri alacağım. Yahu. Maşallah maşallah. Allah bereket versin de. Keresteyi geri alacağım. Erzağın büyük çoğunu geri alacağım. Bakayım. Yok, erzakta öyle çok bir şey değilim. Hatta biraz erzak da satabilirim ekstradan. 6 puan ticaret geldi. Oh oh oh, mis mis mis. Alici'nin sağlıklı bir bebeği oldu. O da mübarek olsun. Şimdi yönetilen yerleşkelerden yerleşkeye gelen her kervan için 30 altın. Atölyelerim ticaret söylentisi toplar. Al bunu. Bu arada atölye sınırıma ulaşmışım. Akkalık'taki niye şu ana kadar hiç para getirmediler?
Balık var. Ve bu ne? Tahıl üretimi var. Şimdiki kerestelerimi geri ver. Hurmaları geri ver. Üzümü geri ver. Bunun haricinde balıktan biraz daha alabilirsin. Şöyle iyi. Tahıldan biraz daha alabilirsin. Şöylesi iyi. Tereyağı 200'ün üstünde olmasını istiyorum. Peynir tereyağının 200'ün üstünde olmasını istiyorum. Böyle iyi. Evet tamam. Üzüm. Hadi şundan bir 5 tane ver de 100'ün üzerinde. Şöyle biraz ver de 100'ün üzerinde dursun. Hurma bu kadar değil mi? Tamam. Hadi güle güle. Şimdi ticaret tekrar gir. Tahıl ve balık üretimi var. Keten dokumanesi, kadife dokumanesi, bir imalathanesi var. Tahıl. Balık hiçbir getirisi olmaz. Tahılda sadece bir oluyordu yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorsam. F. Önce seninle bir konuşalım.
I'm at your service.
Şimdi sürekli bu sorunu yaşayacaksan fiyatların zanaatçı için sabit tutulması adamın kâr etmediği zamanlar için iyi değil bence. Adam kâr etmediğinde düşmeli, bir miktar indirilmeli. Sonra fazla kâr ettiğinde de normal seviyesine getirilmeli mesela. Bir alt limit bir de üst limit falan belirlense. Kervan oluşturmuyorum lan.
Tamam. 28 dakika olmuş. Evet. Söğrene nerede? Bir çıkayım Söğrene'ye bakayım. Çünkü ha, buradaymış, tamam. İyi. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.